Hadi gelin Osmanlı padişahlarının savaş meydanlarında değil de sosyal hayatlarındaki kimliklerinden bahsedelim. Fatih Sultan Mehmet boş zamanlarında bahçıvanlık yapardı. Çiçeklerle, ağaçların aşılanmasıyla ve topraklarla pek haşır neşirdi. Çağ açıp çağ kapatan Fatih Sultan Mehmet aynı zamanda bilimle nefes alıp veriyordu. Gelelim en aşık padişahımız Kanuni Sultan Süleyman'a. Kendisi aşk dolu dizeleriyle Hürrem Sultan'a olan muhabbetini her fırsatta ifade ederken bir yandan da İtalyan kuyumculuk sanatını kullanıp harika parçalar çıkarıyordu ortaya. Hepimizin Sarı Selim olarak tanıdığı ikinci Selim şiirleriyle bilinirdi. Aynı zamanda hacca gidecek olan adayların hacda kullanmaları için hilal şeklinde asalar yapar, onlara dağıtırdı. Osmanlı Devleti'ni otuz üç yıl ayakta tutmaya çabalayan ikinci. Abdülhamit ise boş zamanlarında marangozluk yapardı. El işçiliği çok güzeldi. Çok özel parçaları imal ederdi. Gördüğünüz gibi Osmanlı'da sadece kılıçlar değil, yetenekler de konuşuyordu. Peki siz bunlardan kaçını biliyordunuz? Yorumlara bekliyoruz.